Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği tarafından düzenlenen Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması'nda sizlere seslenmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği'ni ve yarışmanın düzenlenmesine katkı veren tüm paydaşları yürekten tebrik ediyorum. İnanıyorum ki bu yarışma otomotiv sektörümüzün geleceği açısından son derece anlamlı sonuçlar doğuracak. Yine yarışmada başarılı projelerin olgunlaştırılması ve ticarileşmesi için İTÜ Çekirdek'le yapılacak olan işbirliğinin de bu yarışmanın faydalı sonuçlar doğurmasına önemli katkılar sunacağını düşündüğümü ifade etmek istiyorum. Bu yıl 291 başvurunun yapılmış olması yarışmanın ekosistem tarafından ne düzeyde önemsendiğini ve ekosistemi ne düzeyde harekete geçirdiğini hepimize gösteriyor diye düşünüyorum. Tabii bildiğiniz gibi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bizler Milli Teknoloji Hamlesi hedefleri doğrultusunda pek çok çalışmayı, projeyi hayata geçirmeye gayret ediyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi bir yönüyle Türkiye'nin stratejik sektörlerde tam bağımsızlığı için gerekli adımları atabilmesinin adı ve bir yönüyle de daha yüksek katma değerli üretime geçmenin, araştırma geliştirme faaliyetlerini yoğunlaştırmanın, inovasyon ve yenilik odaklı çalışmaların ve tasarıma değer vermenin adı. Dolayısıyla Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğunda sanayimizin lokomotif sektörlerinden olan otomotiv sektörünün gelişimi ve dönüşümü bizler için çok önemli. Bu doğrultuda önümüzdeki dönemde sektör paydaşlarımızla birlikte hazırlamakta olduğumuz mobilite teknolojileri yol haritasını da kamuoyuyla paylaşıyor olacağız ve tüm mobilite uygulamalarında yerli ve milli teknoloji ürün ve hizmetlerine yönelik atılımlarımızı, eylemlerimizi kamuoyuna ilan ediyor olacağız. Malumunuz otomotiv sektörümüz 30 milyar dolara yakın ihracatıyla Türkiye'nin önemli sanayi sektörlerinden ve sektörün en önemli gelişimlerinden birisi Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu projesi. TOGG aslında bir otomobil projesi olmanın ötesinde mobil akıllı cihaz projesi olarak öne çıkıyor. Otomotiv sektörü geçmiş dönemlerde onlarca yıl süren dönüşümleri, devrimleri önümüzdeki 10 yıl içerisinde eş zamanlı olarak yaşamaya devam ediyor olacak. Bir yandan elektrikli araçlar hayatımızda yıldan yıla çok daha fazla yer tutacak. 2030 yılına geldiğimizde muhtemelen satılan otomobillerin yarıdan fazlasının elektrikli araçlar olacağı öngörülüyor. Yine otonom teknolojiler giderek gelişiyor ve önümüzdeki yıllarda pek çoğumuzun kullandığı otomobiller otonom özellikleri daha yüksek düzeyde taşıyor olacaklar.
Bağlantılı araç teknolojileri yine yıldan yıla gelişmeye devam edecek. Otomobillerimiz kullandığımız pek çok eşyayla ve belki vücudumuzdaki biyosensörlerle haberleşiyor olacaklar. Yine paylaşım ekonomisi dünyada giderek büyüyor ve belki önümüzdeki yıllarda pek çoğumuzun kullandığı araçlar sadece bizim tarafımızdan değil, paylaşımlı olarak pek çok insan tarafından kullanılıyor olacak. Biz bütün bu devrimlerin eş anlı olarak yaşanmasını aslında çok güçlü bir altyapıya sahip olan otomotiv sektörümüz için önemli bir fırsat olarak da görüyoruz. Aslında bu alanlara yönelik Türkiye'de son yıllarda yapılmakta olan araştırma geliştirme çalışmaları önümüzdeki dönemde başarıyla hayata geçirebileceğimiz, ticarileştirebileceğimiz pek çok projenin işaret fişeği diye inanıyoruz. Son 18 yılda TÜBİTAK TEYDEB programı kapsamında 937 firmamız bazılarını üniversitelerimizle birlikte gerçekleştirdikleri 2335 projeye imza attılar. Bu projelerin toplam tutarı yaklaşık 7,4 milyar lira oldu. Bu projelerin 182'si elektrikli araç teknolojilerine yönelik, 28'i otonom araç teknolojilerine yönelik olarak gerçekleştirildi. Yine TÜBİTAK Akademi Ar-Ge destekleri ARDE programı kapsamında 387 proje hayata geçirildi. Bunların toplam tutarı yaklaşık 1,3 milyar lira. Bu araştırma geliştirme projelerinin pek çoğunun önümüzdeki dönemde başarıyla ticarileşebilmesi için hep birlikte gayret göstermeyi sürdürüyor olacağız. Yine Ufuk 2020 Avrupa Birliği programları kapsamında otomotiv araç üreticilerimiz 31 projede 12,5 milyon avro tutarında Avrupa Komisyonu desteği almaya hak kazandılar. Önümüzdeki dönemde Ufuk Avrupa programları başlayacak ve Ufuk Avrupa kapsamında otomotiv sektörünün geleceğini belirleyecek yıkıcı teknolojiler, yapay zeka, 5G, nesnelerin interneti, siber güvenlik, büyük veri, blok zincir, yeni nesil malzeme gibi alanlarda ürün ve süreç geliştirmeye dönük uygulamalar destekleniyor olacak. Firmalarımızın, araştırmacılarımızın bu projelerden de en üst düzeyde yararlanabilmeleri için bizler elimizden gelen desteği sunmaya devam edeceğiz. Yine TÜBİTAK Sanayi Doktora Programı kapsamında üniversite sanayi işbirliğini gerçekleştirmeye dönük 39 projede 127 doktoralı araştırmacının yetiştirilmesini halihazırda destekliyoruz. Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı'yla dünyanın en başarılı üniversitelerinde araştırma deneyimine sahip bilim insanlarını ülkemize getirmeyi başardık.
Bu programın ilk çağrısı kapsamında Türkiye'mize gelen araştırmacıların 9'u otomotiv teknolojilerine yönelik olarak çalışıyorlar. Bu yıl üçüncüsünü Gaziantep'te gerçekleştirdiğimiz ve dünyanın en büyük teknoloji festivali olma niteliği taşıyan Teknofest'te robotaksi, elektrikli araç, hidrojen enerjili araç yarışmalarında yüzlerce hatta binlerce gencimiz otomotiv sektörünü dönüştürecek, geleceğin teknolojilerini geliştirmeye dönük projelere imza attılar. Biz inanıyoruz ki Türkiye'mizin geleceği aydınlık. Türkiye bilim temelli, teknoloji temelli bir kalkınmanın başarı hikayesini hep birlikte yazacak güce sahip. Yeter ki 83 milyon el birliği içerisinde Türkiye'nin geleceği için çalışıyor olalım. Yeter ki gençlerimizin, girişimcilerimizin önünü açalım. Ben bu duygularla tekrar Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği'ni, yarışmaya katkı veren bütün paydaşları ve 291 başvuruya imza atan cesur yürekleri yürekten tebrik ediyorum. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalınız.